Herkese merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerleyim. Arkadaşlar, ünlü ve sevilen oyuncumuz Erkan Meriç'ten sevgilisinin ayrıldığına dair yepyeni paylaşım geldi ve paylaşımında böyle söyledi. Herkes kırıldığının e, peşinde. Peki ya hiç kırdığınızı düşündünüz mü? Bunun hakkında hiç kendi kendinize bazı sorular sordunuz mu? Arkadaşlar, bu paylaşımsa fanlar arasında çok fikir karışıklığı yaratmış ve Erkan Meriç'in bir sevgilisi olduğu söyleniyordu. Şimdi ise ondan ayrıldığı söylendi. Bu haberin doğruluğuysa tartışılır bir seviyede. E, haberin doğruluğu hakkında yeni bilgiler alıyoruz. Sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz. Eğer videomu beğendinizse beğen butonuna basmayı unutmayın. Hoşçakalın. Gelecek videolarımda görüşürüz. Videomu izlediğiniz için teşekkürler. Sağ olun arkadaşlar. Hoşçakalın.